Bağlaç dediğimiz zaman yan bir sandalye var. Sandalyenin yanına konulan ikinci bir sandalye daha var. Bu şekilde tasavvur edebiliriz. Yani bir cümle ögesi var ama cümle ögesinin yanına bir e, ilave koltuk daha konuluyor. Bu şekilde düşüneceğiz. Bunların en başında vav bağlacı var. Vav bağlacı müfredi müfrede bağlar. Müfret burada isim demektir. Özellikle hangi ismin hangi, hangi isme bağlandığı çok çok önemlidir burada. La yestevi eşit değildir. Ashabun nari, cehennemlik olanlar, cehennem ashabı, cehennemlik olanlar ve ashabul cenneti, cennet ashabı, cennet ehli eşit değildir. Burada ashabun nari ve ashabul cenneti muzaaflar birbirine bağlanmış, failler birbirine bağlanmış.